Aslında bu videoda Greenbox testi yapıyorum. Yani alelacele çekmiş olduğum bu video aslında ilk Greenbox testim. Bu şekilde kanalımızda bir adım daha ileri gidiyoruz. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası YasKa Products kanalı. Hayat devam ettikçe ürün koyarak yolumuza devam ediyoruz. Böyledir zaten. Hayat ürün koyma sürecidir. Ortaya sürekli ürün koyarak ilerleriz. Ürün koyabilmemiz için kendimizi geliştirmemiz gerekir. O yüzden bizi okula gönderirler. Bunun farkında değilizdir. İlk geldiğimizde yeryüzüne neden bu okul denen şeye gidiyoruz ki deriz. Halbuki yeteneklerimizi sürekli geliştirmemiz gereklidir. beş yüz sene önce okuma yazma diye bir kavram yoktu. Yani insanlar okuma yazma bilmezlerdi. Öyle bir zorunluluk da yoktu. Tarlada işine bak konseptiyle yoluna devam ediyordu insanlar. Örneğin bin yedi yüzlü yıllarda işlem yapma mevzusu bile büyük bir maharetti. Yani hatta Avrupa'da şöyle konuşuluyordu. Toplama ve çıkarmayı Almanya'da falan yaparsın da çarpma ve bölmeyi yapmak istiyorsan Venedik'e gitmen lazım. Neden? Çünkü onlar ticaretle uğraştığı için bu işleri becerebiliyorlar. Yani insanlar bölmeyi bile beceremiyorlardı. Bu tarz kavramlar zaman içerisinde insanlığın gelişimiyle oturdu. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Biz çok enteresan bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Çocuklara çarpım tablosunu ezberletiyoruz. Bu ezberin olağan dışı bir aslında etkisi var hayatımızda. Çünkü sekiz kere altı kırk sekiz. Yani bir sayısal mevzuya baktığımızda matematiksel işlemlerle ki sürekli hayatta karşılaşıyoruz, karşılaştığımızda hızlı bir şekilde beynimiz sonuçlara gitmeye imkan veriyor. Çünkü ezberde olan bir tablo var kafamızda. Ezber çok önemlidir. Yeteneklerimizden bahsediyordum. İşte böyle yeteneklerimizi geliştirerek kendimizi ürün koyabilecek bir seviyeye getiririz. Ve sonra da ürünlerimizi ortaya koymaya başlarız. Ben de yeryüzüne gelmiş bir insan olarak bu süreçten nasibimi aldım. Fakat bir farklılık yaparak kendi geliştirdiğim ürünleri bir marka konseptiyle ele alma kararı aldım. Bu ürün yönetim felsefesidir. Product Management Philosophy, yani ürünlerimi bir şirket gibi yönetmeliyim. Ortaya yeni bir felsefeyle çıktım. Demek istedim ki aslında herkes bir şirket gibi düşünsün kendini ve ürünlerini de bir şirketin ürünleri gibi düşünsün ve ürünlerini de bir şirket gibi yönetsin. İşte bu tip kavramlarla en sonunda döne dolaşa YasKa Products kavramına geldik. Kanalımızın adını YasKa Products koyduk. Ürün üzerine daha çok konuşacağız. Ürün kavramı, ürün nedir? Ürünü geliştirmek için gerekli koşullar. Ben şahsen bunu zaten ayrıca bir kitapta ele alıyorum. Maximum Productive Personal Management kavramı da bunun bir parçası. Bütün bu kavramları teker teker ele almamız lazım. Fakat benim bu videodaki amacım bambaşkaydı arkadaşlar. Yine konu açıldı ve devam etti. Buraya kadar geldik ama ben aslında bu videoda size iki adet ürün tanıtacaktım.
Evet arkadaşlar, bu videoda size iki adet daha önce almış olduğum ürünün durumunu rapor etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu gördüğünüz elimden düşmeyen matkap. J C B Plus, Pro J C B Plus matkap. Arkadaşlar iki yüz liraya almıştım. Şu an bilmiyorum kaç lira. Bir sene önce üç yüz lira falandır, üç yüz elli lira. Yani yüzde yüz artsa dört yüz lira. Dolayısıyla şu gördüğünüz matkap hiçbir zaman elimden düşmüyor. Daha bugün kullandım. Gayet normal bir şekilde kullanımıma devam ediyorum. Herhangi bir sorun yok. Onu söylemek istiyorum almak isteyen arkadaşlara. Yani evet, belki Çin malı, belki çakma tabiri caizse çakma ama mükemmel iş görüyor. En azından bende herhangi bir sorun çıkarmadı. Onun bilgisini bu şekilde verdikten sonra şöyle keyifli bir şekilde ikinci hareketimi de yaptıktan sonra, çünkü çok keyif alıyorum o hareketten. İkinci ürünümüze geldik. Bu da Goldmaster seksen bir on dokuz tıraş makinesi. Daha önce söylediğim gibi Covid olayı çıktıktan sonra kendimi tıraş etmeye başladım. Covid çıktıktan sonra yani iki yıldır hala bir kez bile berbere gitmedim. Şu an gördüğünüz tıraşı da kendim yaptım. Sürekli tıraş oluyorum artık. Yani sakal tıraşı gibi saç tıraşı yapıyorum. Sürekli oynuyorum. Yani kendimi bu konuda da çok geliştirdim. Gördüğünüz gibi kendimi tıraş etme yeteneğimi geliştiriyorum. Bu bir yetenek ve onun üstüne bir video yaparak bir ürün geliştirmiş oluyorum. Yani yeteneklerimizin üzerine sürekli ürün geliştiririz. Bu gördüğünüz, bu gördüğünüz harikulade bir ürün. Burada yine marka reklamı yapmak istemiyorum da iki yıldır kullanmakta olduğum bu ürün de herhangi bir sorun çıkarmadı. Toplam üç dört kez şarj ettim. Yani iki yılda. Belki de beş kez şarj etmemişimdir. Şarjı gayet güzel gidiyor çünkü çok kısa iş yaptığımız için, yani şu şekilde kısaca kenarları aldığımız için, üst tarafları da makasla aldığımız için olsa gerek, e, pili gayet uzun gidiyor. Zaten içinden bir dünya set çıktı. Şu gördüğünüz en sıfır hali. Bir sürü başlığı var. Gayet güzel bir ürün. Bunu da iki yıldır kullanıyorum. Sorun yok. Bu iki ürünün de videolarını kanalımda bulmanız mümkün. Detaylı olarak ürün hakkında bilgi almak istiyorsanız. Arkadaşlar aslında bu videoda asıl amacım Green Box testi yapmaktı. Yani yeşil perde testi. Arkamda yeşil bir perde var. Onu ilk kez bugün kullanıyorum. Kanalıma kattığım yeni bir teknik özellik. Bu şekilde videolarımızı her geçen gün biraz daha ileriye götürüyoruz. Evet arkadaşlar, olay sadece teknik değildir. Konuşmasından ışığına, kameranın görüntü açısından sizin duruş noktanıza, kameraya bakışınızdan, hal ve hareketlerinize, oturuşunuzdan, içinde bulunduğunuz atmosfere, yüzünüzden insanlara verdiğiniz duygulara kadar geniş bir konudur bu. Teknik kısmını bir kenara bırakın. Dolayısıyla o kadar da kolay bir iş değil tabii ki. Ondan herkes yapamıyor. Biz de kendimizi bu konuda nereye kadar ilerletebileceğiz birlikte göreceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.